Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte dünyanın en pahalı hatalarına sinirlenmeme challenge yapacağız. Net videonun başından itibaren sinirleneceğime kalıbımı basarım. Aha bastım. Bu arada 30 Mart benim doğum günüm, bari 30 Mart'a kadar 200 bin alalım. <laughs> Sinirleniyorum ama ya. Geçen yıldan bu yıla kadar 90 bin abone gelmiş. O kadar az ki. İyi ki de geldiniz ama çok az. Hem de bunu yapmak ücretsizken kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde bu en pahalı hatalara bakıp sinirlenmeme <laughs> challenge yapalım. Lütfen o cam birinin kafasına falan. Allah. Nasıl düştü ya öyle cam? Ama düşeceği belli. Camı sadece şöyle 4 tane daire tutuyor. Net düşerdi yani. Dur dur dur, kapat kapıyı, kapat kapıyı, kapat. <laughs> Zaten araba kendi kendine sürüyormuş, inanamıyorum. Arabanın içinde kimse yok. Ağlayacağım şimdi, oturup ağlayacağım. Güzelim arabanın kapısı gitti ya. Ne izliyoruz biz? Ne izliyoruz ya? Aa, Bentley. Allah'ım ya Rabbim, neden böyle bir zarar veriyoruz arabalara? Araba benim kırmızı çizgim. Zarar vermeyin. Yazıktır, günahtır. Milyonluk arabaya neden zarar verdin sen? Aa, McLaren. Bu otoparka neden sel basmış? Bu sular bana hesap versin. Neden? Neden güzelim arabanın içine ettiniz ya? Kalbim acıdı. Gerçekten bu sinirlenmemeden çok üzülme challenge'a döndü ya. Ben bunu yapan <laughs> ustanın diyorum. Daha da bir şey demiyorum. İnanamıyorum. Durup dururken bir baca nasıl yıkılabilir ya? Siz herhalde bunu bayağı bir oyun hamurundan yaptınız. Başka hiçbir açıklaması olamaz çünkü bunun. Evet, burada kocaman bir gemi var. Gemi yıkılacak demeyin. Hayır. Gemi yan yattı, inanamıyorum. Nasıl olabiliyor peki böyle bir şey ya? Düzgün oturtturamadınız mı gemiyi? Bu gemi bozuk. Bu gemiye sakın binmeyin. Şu an gördüğüm görüntüler. İnanamıyorum. Evi nasıl su aldı götürüyor, inanamıyorum. <laughs> Ne diyeceğimi bilemedim. Harbiden ev olmuş sana bot. Gidiyor. Aa, bak hiç düzgün gelmiyorsun. Neden kaldırıma çıktın? Bakın arkadaşlar, gerçekten arabalar yanlış kişilerin ellerinde. Görüyorsunuz. Ehliyeti kasaptan almışlar ve hiçbir şekilde araba kullanmayı bilmiyorlar. Hem de pahalı arabaları bile kullanmayı bilmiyorlar ya. Pahalı arabalar zaten otomatik vites. Bir şekilde manuelle alakan yok. Hadi manuel olsa belki zor diyeceğim de. Yani basıyorsun gidiyor, duruyorsun kalıyor. İnanamıyorum size ya. Beni çok sinirlendiriyorsunuz. Gerçekten. Binayı mı yıkıyoruz şu an? Aman. <laughs> Kepçenin ucu mu kaldı? Yalnız bu kolon neredeymiş? İnanılmaz bir şekilde yıkılmaz kolon. Şuna bakın. Kepçenin ucu gitti kolonu yıkacağım diye. Bence bütün evler gerçekten bu kolonun yapıldığı malzemeden yapılmalı. İki yolcu gemisi birbirine aşık olunca evet, tam olarak bu yaşanıyor.
Ya bu nedir ya? Bunu hiç mi görmediniz? Evet koşun oraya evet. Geminin alt tarafı uçmuş, Titanic'e döndünüz. Tam olarak ne denenecek şu an? Sodayı arabanızın üstüne koydunuz ve... Arkadaşlar bu arabadan <laughs> almayın bence. Kutu içecek bile arabanızın hakkından gelebiliyor. Sanırım şu an bir kargo macerası ve abla ne getiriyorsun bilmiyorum ama öyle getirilir mi? Kesin kırılacak bir şey o. Bir şey diyeceğim, neden böyle bir şey yaşanıyor şu an? Arabanın içini neden çimentoyla doldurdunuz? Çıldıracağım. <laughs> Benim bir tane bile arabam yok. Adamlar pahalı arabalarının içini çimentoyla dolduruyorlar ya. Bu nasıl bir adaletsizlik ya? Şuna bakın özellikle. Bu bir Ferrari ve... Abi ne yapıyorsun ya? Neden böyle bir şey yaptın ya? Şu an gerçekten kalbimi hissetmeniz lazım. O kadar mutsuz ki. Legolardan bir araba mı inşa ettiniz? Oha aşırı güzel değil mi? Ve aşırı gerçekçi. Tam olarak şu abi gibiyim gerçekten. O kadar günlerini saatlerini harca Lego'dan muazzam bir araba yap ve adamın biri gelsin arabanı yıksın ya. Hüsranlıklarla dolu bu video. Gerçekten. Ha. Evet bir Rolls Royce'un vardı artık yok. <laughs> Gülsem mi ağlasam mı bilmiyorum şu an. Abi bir şey söylemek istiyorum ama içimden söyleyeceğim. Ve Rolls Royce'un o kısmı aşırı pahalı bu arada. Ödersin artık, demek ki param bol. Şu arabalara yapılan şeyler beni o kadar çok üzüyor ki. Bu da Ferrari mi? Abi inanamıyorum, çıkmayı bile beceremiyor ki. Evet muazzam bir bilgisayarım. <gasps> Aa, sanırım abinin kasasında sıvı soğutucu vardı ve o patladı. Kasanın içine etti. Sırf bu olay benim başıma gelmesin diye sıvı soğutucu almadım. İyi ki de almamışım. Şu an kendimi tebrik ediyorum. Oh oh. Tamam yol ver hadi. Hadi geç. Geç hadi geç. Abi yuh ama yuh. Hangisi hatalı şimdi? Ha? Buradaki hatalı olan sürücüyü bulmanızı istiyorum. Yorumlarda benimle paylaşın lütfen. Ben hatalı olan sürücüyü buldum bile. Gri araba. Çünkü kamyon seni yan tarafından görmez. Ve sen niye yol istiyorsun ondan? Geçsin ondan sonra geç. Yalnız ortam tam bizim köy bu arada. Ama inekler hiç bizim ineklerimize benzemiyor. Bu inekler çok asabiymiş. Güzelim arabanın içine etti ya. Sıkışmış mı oraya? Sıkıştığına inanamıyorum. Nasıl çıkacak şimdi oradan? Hem de güzelim lüks araba ya.
Evet, aranızda hanginiz böyle futbol taraftarı veya oyun oynarken yenildiğiniz zaman bu sinire sahip oluyorsunuz? Bıçağı getirdi, televizyonu bıçaklıyor. Bu nasıl bir sinir? Öyle vurma, parçalanmaz. Sen direkt bence pencereden aşağı at o televizyonu ya. Sinirini anca öyle alabilirsin çünkü. Ben bile aşırı sinirli bir insanım ve gerçekten hiçbir şekilde teknolojik aletlerimden sinirimi almam. Çünkü eğer sinirimi alırsam bir daha onu alamam ve alamayınca daha da sinirlenirim. Daha kötü şeyler olur. O yüzden siz siz olun, yastığa falan yumruk atın eğer sinirlenirseniz veya içinizden ona kadar sayın, nefes alıp verip. Bak. Öyle. Araba kamyonun içinden mi çıkmış? Ama burada kesinlikle bir hata var ve bu da bir kullanıcı hatası. İnanamıyorum şu an ya. O arabayı gerçekten kamyon içine sabitlemeyi düşünemediniz mi? O iplerden kurtulmasının olasılığı yok. Eğer güzel bir şekilde yapsaydınız hiçbir şekilde kurtulmazdı. Siz de bu başarısızlığa uğramamış olurdunuz. Teyzem karpuz kesiyor. Teyze oha ama. Bir şey diyeceğim, bu nasıl bir karpuzmuş ya böyle? <laughs> Mermeri delen karpuz mu olur ya? Hiçbir şekilde yemeyin vallahi dişinizi falan kırarsınız ha o karpuzla. Fabrikadaki üzüm suyu patlamış mı? Milyonlarca üzüm suyu şu an yerlerde. Oyun oynarken hanginiz böylesiniz? Yapmayın. Counter oynuyormuş o da ya. <laughs> Ya. Güzelim bilgisayarından oldun şimdi, mutlu musun? Tamam, oyun oynarken ben de çok sinirleniyorum ama böyle şeyler yapmıyorum. Sinirimi sakinleşerek atmaya çalışıyorum. Bu arada oyun demişken tabii ki de oyun kanalıma reklamı gelecek. Buradan çıkarken oyun kanalıma abone olmayı unutmayın. Orayı da bir 100.000 yapalım. Bir 100.000 plaketi alalım ve şunun yanına koyalım. Madem 1 milyon alamıyoruz, 100.000 alalım bari. Abi ne yapıyorsun? Niye duvarı yıkıyorsun? Çocuğun da kucağına almış duvarı yıktı ya. Al camı da kırdın. Al boruları da patlattın. Çok iyi olmuş ya. <laughs> Çocuğun neden bu adam benim babam deyişini duyabiliyorum şu an. Evet. Sunum sunum sunum. Kime? Karabibere. Görüyorsunuz. <laughs> Et gitti ya. Çok iyi oldu. Gerçekten muazzam bir sunum. Ay bu mermer. Ana. Mutfak mermerini yerleştiriyorlardı ve koskoca mermer kırıldı. Bu arada dünyanın en ağır şeyleri net mermerlerdir. Biz de evimize mermeri kendimiz yerleştirmiştik ve 3 kişi canımız çıka çıka yerleştirmiştik. Neyse ki bizimkisi kırılmamıştı. Isırma orayı, ısırma. Isırma, parçalarsın. Selim laptopun harbi içine etti. Ne yapacaksın şimdi, döver misin, döver misin? Ne yaparsan bunu döversin. <laughs> Ekran gitti. O laptop iptal oldu artık. Yazık ya. <laughs> Yazık. Evet, şu an bayağı muazzam bir başarısızlık görüyoruz. Evet. <laughs> <laughs> Bu arada kesinlikle pahalı bir başarısızlık çünkü gelinliğin ve damatlığın fiyatları çok pahalı arkadaşlar. <laughs> Ve muazzam bir fotoğraf çekimi gerçekten hüsranla sonuçlandı ya. Ne diyebilirim? Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte dünyanın en pahalı faillerine baktık ve sinirlenmeme challenge yaptık. Bu video sinirlenmeme challenge'dan çok üzülmeme challenge'a döndü. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte hem üzülüp hem sinirlenmişsinizdir. Üzülmeyin ya, hayır. Ben üzüleyim de siz üzülmeyin. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, her zaman beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.